Değişik konuları gündem edinme. Bunun yanında bir de genel e, halkı ilgilendiren, toplumu ilgilendiren konular üzerine yayınlar söz konusu. Bunlardan bir tanesi şu anda çoğu kişinin dikkatini çekmeyen, zevk mi alıyorsun canını yedim ya?
Neydi?
Allah kavramı. Allah kavramı, coğrafyamızda kullanılan Allah kavramı bu sizin ilahınız denilen boş bir sözdür. Bu Ekber, Hâzâ Ekber diye İbrahim'in terk ettiği,
Ben zevk almıyorum ya. Halk zevk alıyor.
bu sizin ilahınız, tanrınız denilen,
Kandırılmaktan. Hasta bir toplum var.
ses verilen boş bir sözdür.
Hasta bir toplumla karşı karşıyayız.
İnsanlar Allah'a inandıklarını, peygambere inandıklarını zannederek Allah adına konuşanlara, peygamber adına konuşanlara kulluk, kölelik yapmaktalar.
Çao çao çao.
Ve bunu gönüllü olarak yapmaktalar. Kulluk yapıyoruz diye yapmaktalar. Yaratıcıya göya, ilaha kulluk yapıyoruz diye yapmaktalar.
Ne ilah ne kulluğu ya.
Boş, boş bir boş bir e, sözün, ses verilen bu Ekber sözünün peşinde gitmekteler.
Kimse kulluk falan yapmıyor. Alın. Siktikler herhangi bir şeye inanacaklar da yok yani.
Lütfen e, durumunuzu kontrol edin. Aklınızı başınıza alın. Bu bir denemeydi, arkası gelecek. Uzza diye öğretilen üç kavram var. Bu geçmişe dönük üç tane put gibi lanse edilmektedir, edilmiştir. Fakat Lat, Menat, Uzza'nın ne olduğu hakkında ne tefsircilerin ne Razi'dir, şudur budur geçmişe dönük göya kitaba ehil olaraktan bahsedilenlerin hiçbir bilgisi yoktur. Gerçi onların Allah hakkında da herhangi bir bilgileri yoktur da Hac suresi üç sekiz açıp okuyabilirsiniz.
Ciao bella ciao.
Şeytanların peşinde gitmekteler. Şeytan kim? Şeytan, yaratıcı Tanrı denilenlere ses veren, yaratıcı Tanrı adına konuşanlara şeytan deniliyor El kitabın içerisinde. İnternet bağlantınızı kontrol edin diyor.
Bella ciao bella ciao.
Bu manyak mı ya bu? Var işte internet bağlantısı.
Evet. Lat, Menat, Uzza denilenler nedir? Necm suresi on dokuz ve yirmide geçiyor bu kelimeler. Eferaeytüm, görüyor musunuz? Bakın ki görüyor musunuz? Algılıyor musunuz daha doğrusu? Neyi? Ellâte. Kastedilen lat. Başka neymiş bu ellat? El-Uzayde. El-Uzayde. Uzay. Necm yirmide ve menete diye geçer. Ve menete bunlara dahil değildir. Neye göre dahil değildir? O vav ve menet. Menet diyerekten bir durum var burada. Oraya girmiyorum. Sonrası el salisete el uhra diye okutturulan kelime. El salisete kastedilen üçüncüleri. El uhra kastedilen sonuncu, son denilen, sonun kendisi denilendir. Yani çakma tanrı bu sizin ilahınız diye çıkarılanların sonuncusu Allah'tır. Bu Ekber denilen Allah kavramıdır. Bu sizin ilahınız denilen Allah kavramı üçüncüsüdür. Kastedilen üçüncü ve sonuncusudur. Sonrasında zaten ilah ya da tanrı diye çıkarılan herhangi bir argüman ya da isim yoktur.
Ciao, bella, ciao, ciao.
Niçin yoktur? Artık insanlar onu yiyecek durumda değillerdir. Yani bu şekilde kandırılacak şeyi geçmişler. Saflık mı diyelim artık neydiyse ya da kısmi de olsa bir bilinç atlamışlar ki yemiyorlar, yenilmez de. İnternet bağlantısı ikazı geliyor. İlginç ya. <laughs> Ne interneti bağlantısı? Biraz önce yaptık, benzer konuyu işledik. Hayrola yani bilmiyoruz ya. Bunu birilerinin duymaması mı gerekiyor, öğrenilmemesi mi gerekiyor? Daha zamanı mı gelmedi? Bazen aklıma öyle geliyor yani. Bağlantı normalde var gözüküyor ama izleyici de var gözüküyor. Hey, <laughs> selame izleyici. <laughs> Kimin olduğunu anlamıyorum buradan. E, isminizi yazarsanız tanışmış oluruz. Bu saatte ne o hayrola yani. <laughs> Ne izliyorsunuz? <laughs> Genelde millet bu saatte böyle saçlı sakallı birisi çıkacak, bir şey anlatacak, onu izlemeye pek gelmezler.
Birileri
Bak bir sürü pornolar var, bilmem <laughs> neler var izlenecek.
Ya ciao, bella, ciao, ciao, ciao.
Netflix'te filmler var, diziler var. Yani de demek ki ya meraklı bir kişi ya da tanıdık bir kimse. Neyse selame diyelim.
Bu Lat, Lat, Uzza, Menat denilenler normalde Menat değil o. Kastedilen Lat, kastedilen Uzey, e, men edildikleri aslında, yani öyle bir imaj oluşuyor bende. Kelime ve menat. Menat, men kelimesinden menat. E, sondaki T oradaki, yani gramer bilgisi olanlar için çoğulluk ifade eder. E, bir sürü farklı farklı men edilenler şeklinde dile getiriliyor. Sonrasında ise el salisete el uhra diyerekten okutturulan kastedilen üçüncüleri, kastedilen sonuncu anlamında ifade kullanılmaktadır. Hepsi de el takısı almaktadır. Kastedilen sonuncu Allah'tır. Onun öncesindeki Baba İsa diye oluşturulan, onun öncesindeki de Yahova Musa diye oluşturulandır. Necm suresi on dokuz yirmide kullanılan Lat, Uzza, Menat denilenler Lat, Uzza Allah'tır. Bu Ekber denilen, bu sizin ilahınız denilen Allah'tır. Ve insanlar Allah adı kullanılaraktan kandırılmaktadır. Allah adının doğrusu Elleh'tir. Elleh ilah değildir. Allah boş bir söz, Elleh ise ilah değildir. Allah bu sizin ilahınız diye ses verilen, insanların kandırıldığı, buzağı, e, buzağı denilen diyorlar da aslında buzağı falan da yok ortada. E, safların kandırıldığı diyelim yani. Saflıklarını, saflıklarının kullanıldığı, e, ilah tanrı diye ortaya çıkarılan takma isim boş sözlerin sonuncusu, üçüncüleri Allah'tır. Bu Ekber denilendir. İbrahim'in terk ettiğidir. En'am yetmiş sekiz, Tahe seksen sekiz. Acele acele çıkarılan ikili cesetlerden sonuncusudur Allah. Allah size ses vermez. Allah sizi korumaz. Allah boş bir sözdür. Lütfen akledenlerden olalım. Akledenlerden olalım. Herkese iyi geceler. Teşekkür ederim.